Evet, merhaba arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda on yedinci örneği çizeceğiz. Gördüğünüz gibi. Şimdi on yedi örneği çizmeden önce şöyle bir tekrardan kalem şu an olmadığı için bunu Paint'e açıp öncelikle nereden başlayacağım onu bakalım. Nereden başlayalım onu düşünelim. Şimdi buradan kalemimi aldım ve kalem boyutunu biraz arttırdım ve şunu kırmızıya aldım. Arkadaşlar ben öncelikle şu yüzeyi çizip şuna bir ekstrüzyon uyguladığımda bütün dertlerimden kurtulurum. Yani bütün çizimleri çizerim ve en son ne kalır elimde? Bir şunlar kalır. Yani şu ekstrüzyon kalır. Onu da yaparız diye düşünüyorum. Birlikte bakarız. Şimdi şöyle o zaman alıyorum, SolidWorks'e gidiyorum. SolidWorks'umu açtım. Şurada SolidWorks'umu açtım. Bir önceki soruyu, e, örneği kaydetmiyorum ve diyorum ki yeni parça. Şöyle açtım. Ön düzleme geliyorum ve buna bir tane sketch açıyorum ve daha sonra buraya iki tane daire çiziyorum. Bakalım başka var mı? İki daire çizdik. Bir bu, bir de dıştakini, dıştaki bir bu, bir de şunu çizdim. Şimdi bunu çizmeden önce bakalım ki yarıçapı kaçmış? kırkmış. Bu kırksa bunu da yarıçapı kırk. O zaman diyorum ki şu kırkmış ve şu da radyusu kırk. O zaman çapı seksen. Bunu da belirtiyorum. Daha sonra bunu eksen çizgilerimi atıp şunu, e, şey yapacağız. Bunu, e, kopyalamaya çalışacağız. Öncelikle şunu çizelim arkadaşlar. Dedim ki geliyorum. Geliyorum. Öncelikle şu eksen çizgilerimi bir atayım. Eksen çizgisi arkadaşlar önemli bir şey. Yani siz de isterseniz çizimlerinizi yaparken işte eksen çizgilerinizi atın. Bu tavsiye ederim. Genelde daha kolay, daha şey olur. Şimdi şuraya bir tane daire attım ve dedim ki bu yardımcı olacak şekilde. Bunun radyüsü kaçmış? Radyüsü şöyle baktığımda altmışmış aradaki mesafe. Yani yüz yirmi. Şurası yüz yirmiymiş çapı. Bunu belirttik ve bir tane daire bunun içine attık. Hatta iki tane attık. Şimdi bu iki tane neyin dairesi oluyor? Biri şu içerideki, bir de şu dışarıdaki. İçeri, dışarıdaki otuzmuş. Geldim. Şuna dedim ki senin yarıçapın otuz. Tamam, bunu belirttik. Daha sonra içeridekinin çapı da ne kadarmış? <clears throat> İçeridekinin çapı nerede? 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 İçeridekinin çapı. Şimdi bakıyorum. Heh, şurada görünüyor zaten arkadaşlar. O da çapı on beşmiş. Geliyorum. Şu da on beşmiş. Bunu da belirttik. Daha sonra şunu aşağıya doğru getirip trimleyeceğim. Yani şöyle. Buradan aşağıya geliyorum.
Ve şuradan aşağı iniyorum arkadaşlar. Daha sonra trimimi alıyorum. Şöyle objeyi buda diyorum. Şurayı budayacağım. Şurayı budayacağım. Şurayı budayacağım ve şurayı budayacağım. Daha sonra hatta biraz daha gelip tam budamamış olabilir bunlar. Şurayı da buduyorum. Yine hakeza şurayı da buduyorum arkadaşlar. Budadıktan sonra diyorum ki tamam. Bunu çoğaltacağız. Ne kadar? üç tane yüz yirmi. Yani yüz yirmi bilmeyelim arkadaşlar. Farz et yüz yirmi bilmiyorum. yüz açı vermiyorum. üç tane şey yapacağız. Öncelikle bir bu. Sonra şu. Sonra şu ortadaki. Kaç tane? dört tane değil de üç tane deyip yüz yirmi derecelik bir açıyla zaten dönüyor. Yalnız bunu da şey yapalım, kopyalayalım. Yani şuradaki. Şunu da kopyaladığımızda olay bitmiştir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şunu çizdik. Daha sonra kama var burada. Kamayı da sonra çizelim. İsterseniz kamayı şimdi de çizelim. Kamayı da çizelim. İşte neymiş? beşe on. beşe on gelecek şekilde buraya da bir tane kama. Ne kadarlık yüksekliği? Yüksekliğine bakalım. Yüksekliği yirmi beşmiş arkadaşlar. Şurada belirtmiş. yirmi beş. Tamam, geliyorum. Diyorum ki şöyle ben bir tane çizgi şuraya attım. Ve bunun şununla aşağısının arasındaki mesafe ne kadarmış? yirmi beş. Şunun uzaklığı ne kadarmış? Ops. Şu da onmuş. Madem ki on, o zaman şuradan da şöyle aşağıya iniyorum. Dikey bir şekilde. Tekrardan Enter'a basıp şunu da aşağıya indiriyorum. Bilmiyorum ne kadarlık. Ve diyorum ki şu çizginin orta merkezi ile şunun orta merkezi dikeyde dik. Tamam. Ve ekstrüzyon trimimi alıp şuraları trimliyorum. Ops. Şurada trimimi alıp şöyle trimliyorum. Bunu da trimliyorum. Bunu da trimliyorum. Evet. Bunu da çizdik arkadaşlar. Sonra şuraları da trimliyorum. Şurayı da trimledim. Şurayı da trimledim ve şurayı da trimledim. Evet. Çizim bu kadar. Geliyorum, bunu bir de ekstrüzyon vereceğim. Ne kadarlık bir yirmi milimlik bir ekstrüzyon vereceğim. Geliyorum buraya. Unsurlar diyorum. Ekstrüzyon diyorum. Ve bu on değil de yirmi milimlik bir ekstrüzyon uyguluyorum. Şimdi arkadaşlar bunu çizdikten sonra dikkat ettiniz mi? Şurada çıkıntıyı unuttuk. Ne kadarlık bir çıkıntı? beş. beş milim ben bir çıkıntı yaptım mı iki tarafa da bu olay biter diye düşünüyorum. Sonra şuraya geliyorum. Dik bak ve sketch aç. Buraya dairemi alıyorum. Şöyle bir tane daire çiziyorum. Ve buradan kalemimi alıyorum. Diyorum ki şuradan başla. Şurası, sonra şurası, sonra şurası. Evet. Sonra E S C basıyorum. Ve şuradan trim alıp şuraya trimliyorum. Daha sonra onay verdim. Ve dedim ki unsurlar katı mı, katı ekstrüzyon ne kadarlık bir ekstrüzyon? Şöyle hmm, ikinci daireyi de çizelim arkadaşlar. İkinci daire ne kadarmış? Onun yarı çapı da şöyle altmışmış. Geliyorum. Ops.
Şöyle diyelim. Dik bakalım. Şöyle çizim diyelim. Şunu da bir belirtelim. Onu da unutmayalım. Şöyle bunun yarı çapı ne kadarmış? altmış dedik. Böyle altmışı belirttik. Daha sonra diyorum ki katı modelde ekstrüzyon, onu da unutmayalım. Ne kadardı? Dedik ki beş. Buradan bu birinci şey, diğer tarafa, diğer tarafa yani ikinci yöne ben bunu kör düzlem değil de şöyle bir bakıyorum. Hmm, şöyle bakalım. Daha iyi olur. Şimdi burası ne kadardı arkadaşlar? beş, yirmi idi. Ben buna yirmi beş desem işi oluruna bırakırım. yirmi beş dedim mi bu işi çözeriz diye düşünüyorum. Evet. Onay verdim arkadaşlar. Çizimimiz bu kadar. Buradan beş, buradan beş, buradan beş. Evet. Çizim bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunu da bu böyle belirttikten sonra arkadaşlar bu çizimde bu kadar. Evet, aklınıza takılan sorular varsa yorumlara belirtebilirsiniz. Ya da çizmek istediğiniz çizim varsa yorumda da belirtebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.